Pop pop pop. Kafam duman değil, sis. Arka sokak gibi speech. Flow'um buz gibi crisp. Kız diyor “nerelisin?” Ben risk. Airpods'ta Lvbel çalar. Kanka beat drop, kalp donar. Beni sev deme boşuna, Ben aşkı TikTok'ta unuturum anında. Flex'im yok ama cool'um, yeah. Üstümde gri hoodie, mood'um, yeah. Cebim boş ama dolu ruhum. Bir bakış yeter, unuturum, unuturum da. Flex'im yok ama cool'um, yeah. Üstümde gri hoodie, mood'um, yeah. Cebim boş ama dolu ruhum. Bir bakış yeter, unuturum, unuturum (a-a)
Kırmızı ışıkta bass patlar, gözlük gecede tak, fark etmez. Yıldızlar bile “vay be” der, Bu low budget drip, herkes ister.
Kız diyor “bu ne enerji?” Dedim “flow bu, terapi.” Gece 3, vibe sabit.
Uykusuzuz ama mutlu, klasik. Şehri yaktım neonla, köşedeyim bi’ tonla. Yanımda kimse yok ama, zihnim partide tonla. Şehri yaktım neonla, köşedeyim bi’ tonla. Yanımda kimse yok ama, zihnim partide tonla.
Flex'im yok ama cool'um. Üstümde gri hoodie, mood'um. Cebim boş ama dolu ruhum. Bir bakış yeter, unuturum, unuturum (a-a) Flex'im yok ama cool'um. Üstümde gri hoodie, mood'um. Cebim boş ama dolu ruhum. Bir bakış yeter, unuturum, unuturum (a-a).